Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ya?
Çocuk, sana bir milyon lira vereyim mi?
Lan bu ne? Ee, tamam ver. Sen kimsin peki?
Ben insanım, sen bilmiyorsun.
Tamam. Ee, niye vereceksin? Sen vermezsin. Şeytansın lan sen.
Veririm, veririm.
Allah yandık. Ee tamam ver hadi ver.
Ama ilk önce ruhunu bana vereceksin.
Tamam. Ne diyeyim, ruhunu bana verme. Ne diyeyim ya?
İçindeki ruhu bana ver.
Üstümdeki ruhu karşımdakine ver.
O zaman
Allah, burası neyse? Lan burası neresi? Lan birisi konuşuyoruz. Abi ya, neredeyim ben? Bir dakika.
Bu lanetler çok diyorlar ya telefonda. Bir araştırayım neler var.
Hmm, neresi burası? Ama topraktan niye çıkıyorum ben? En son biri bir şeytan gelmişti, demişti ki sen sus.
Böyle.
Demişti ki sen sana bir milyon dolar vereceğim. Sonrasını hatırlamıyorum. Bana ne yaptı o? Bekle lan. Oğlum ben o zaman polise söyleyeceğim onu. Öyle bir şeytan vardı. He, zaten zaten polis onu tutukladıysa. Gideyim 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 gideyim.
Neyse dur, bir şeylere bakacağım.
Lan polis. Polis. Polis bey. Polis bey. Bir tane.
Ne?
Bakın size bir tane olay anlatacağım.
Ne bakayım?
Bakın şimdi şey oldu. Ben hastanenin yukarı katında kaybolmuştum. Sonra birden bir tane şeytan geldi. Sonra o şeytan sonra o şeytan bana bir milyon dolar vereceğini söyledi.
Evet, sonra
Sonra ben de tamam dedim. Tamam dedikten sonra ruhunu bana ver de dedi. Ben de ruhunu bana ruhunu ona ver dedim. Ve işte şey oldu, öyle oldu. Beni mezara gömdü. Ruhu onun oldu. Evet, öyle bir şey oldu.
bana bakma. Böyle bir şeyler hiç olmuyor.
Oluyor. Ya nasıl olmuyor ya? Bana oldu şimdi. Mezardan nasıl çıkıyorum ben? Sen mi gömdün beni mezara o zaman?
Üf, toprakla oynamışsındır. Gel seni bir şeye götüreyim ya.
Ya polis amca inan bana polis amca.
Evine götüreyim.
Ya polis amca inan bana bak.
Yalan atma.
Lan ne yalan? Oha lüks arabası var adamın. Ya, ya ama bir düşün bak. Mezardan nasıl çıkabiliyorum ben? Ruh muyum ben? Bir şey miyim ben?
Ya yalan bile atma ya.
Nereye götürüyorsun beni? on üç numara. Evim on üç numarada yemin ederim gezdirdi beni. Ahıra götürecek.
Bir dakika ya. Yok bir şey değilmiş. Neyse.
Adam gezdiydi beni yemin ederim ya. Ya. Ya abi bak gerçekten gerçekten. O yüzden
Ya yalan atma ya. Yeter. Çocuklar da kafaları biraz daha değişik yani. Bir dakika. Bir çocuğa hastanede cinayet mi? Bir dakika, o çocuk olabilir mi? Yok ya, kesin değildir. Ama o da olabilir. Bir dakika, ben yine de bakmaya gideyim.
ya. Polis amca bana inanmadı ya.
Bu çocuğa da yalan söylüyor dedik ama neyse.
Ana polis amca geldi. Ne oldu polis amca?
Çocuk, baksana şu fotoğrafa.
He.
Bu fotoğraf, bu fotoğraftaki şeytan seni kaçıran kişi mi?
Hı. Göremiyorum ki.
Aa bak.
Hı, evet bu o şeytan.
Ay. Ben şimdi bak uzanacağım, bir daha kalkamam. Gerçekten bu çocuk, bu, bu kişi seni mi kaçırdı?
Evet bu bu kişi hatta bana baltayla vurdu.
O mezarları göster, o çocuklara da bakalım.
Falan. Götürdü beni mezarlığa. Bak bana inanmamıştın, gördüm böyle. Gördüm böyle inanmamayı.
dakika ya. Ben neden yolumu karıştırıyorum ya? Allah.
Ya ben daha hızlı gidelim. Neyse hadi hadi.
Bir dakika ya. Ben gitti.
Ben koşayım.
Çocuk.
Ne oldu?
Neredesin?
Burada. Mezarlığa gidiyor.
Dur bir dakika, ben de geliyorum. Gel.
Hmm.
Barış, Barış.
Ne oldu?
Kes, kes, kes.
Hmm. Abi ya.
Barış, kes. Kes.
Bak burada.
Evet.
Burada. Kaan burada. Ay Kaan diyorum. Bak burada polis bey.
Zaten adımı bilmiş olmalısın. Üstümde yazıyor.
He, tamam.
Hmm. Hop be. Bu kimmiş, adı ne? Sen go to tamam. Güle.
Lan düştüm, mezara düştüm, yaydım.
Kontrol.
Heh, düştüm.
Bunların hepsi senin arkadaşlarından mı?
Şu benim arkadaşım. Allah.
Bir dakika ya. Bir dakika. Bu benim po po polis arkadaşımın çocuğu değil mi?
Bilmiyorum ki.
Kes, kes, kes.
Ee, bak tam şurada öldürdü beni. Ay. Bayılttı beni bak.
Dur bakayım.
Ah.
Barış.
Ne oldu?
Çocuk.
Ne oldu?
Kes, kes, kes.
Abi ya. Bak şurada. Neredeydi ya?
Dur, dur. Sen geri dedim. Dur. Dur.
Tamam durdu.
Arkamdan gel.
Lan şeytan! Allah! Ana bayıldı. Mıydı o?
Dur, dur, kes.
Geldim. Kaçın. Yardım edin. Duydun mu şeytanın ne oldu şimdi?
Bilmiyorum. Ne olduysa oldu.
Bir anda buydun kayboldu. Kaçıyor bizi. Bir de şöyle ben bineyim. Allah nereye gidiyor? Tamam bindim.
Çabuk.
Bindim bindim.
Gelebilir hemen.
Allah. Sen nasıl buydun onu?
Vurmak zorundaydım.
Nasıl çıktı ya? Korktum. Ay kaçalım.
Burasıydı senin evin değil mi?
Evet. Anne.
Garajı aç.
Tamam kardeş. Şöyle.
Çabuk çabuk. Şeytan gelebilir.
Tamam açtım. Gir içeri.
Çünkü onlar sadece bir dakikalığına ölü bulunuyor. Ve yerimizde bulabiliyorlar. Saklanmamız gerek. Çabuk.
Gel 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 gel. Eve gel. Aha.
Bir dakika. Bende bir tane küçülme şeyi vardı. Onu içeyim sonra şey küçülebilirim.
Tamam.
Heh, buradaymış.
Ne yapacağız şimdi? Ne küçük oldu. Bari büyüdü. Ne küçük oldu. Heh, tamam böyle al.
Uf, saklan.
Hanım hemen.
Ne?
Ne yapacağız ya? Polis amca hiç gelmedi bu şeytan. Sen artık polis merkezine gidebilirsin bence.
Ama sen bilirsin. Neyse gidiyorum. Bay bay.
Benim annem biraz sonra gelir. Hadi bay bay.